Hitler'in Avusturya ve Çekoslovakya'yı kansız ve kolay bir şekilde işgal etmesi onu giderek daha çok talepkar hale getirdi. Almanya bir süper güce dönüşürken İngilizler ve Fransızlar Hitler'i durdurmak yerine olayları görmezden geldiler. Yatıştırma politikalarıyla Almanya'ya karşı tavizkar davrandılar. Bu tavizler Hitler'i daha çok cesaretlendirdi. Hitler hiç vakit kaybetmeden Polonya'ya odaklandı. Almanlar Lehler'den Danzig limanını istediler. Fakat Polonya hükümeti teklifi reddedip direnmeye niyetliydi. Lehler ordularına ve süvarilerine çok güveniyorlardı. Ayrıca İngilizlerin ve Fransızların Polonya topraklarının sınır güvenliğini garantiye alması Lehleri bir hayli cesaretlendirdi. Almanların Çekoslovakya'yı işgal etmesiyle İngilizler neye uğradığını şaşırdı. Çekoslovakya'nın düşüşünün ardından Chamberlain yatıştırma politikasından ani bir dönüş yaptı. Artık İngilizler Hitler'i durdurma kararı aldılar. Birleşik Krallık ve Fransa'nın Polonya'yı koruyabilmeleri bir hayli zordu. Bu yüzden Ruslara ihtiyaçları vardı. İngilizler Stalin'le temasa geçtiler. Bu temas bir sonuca bağlanamayınca Hitler bu fırsatı değerlendirip Alman-Sovyet Saldırmazlık Paktı'nı imzaladılar. Bu paktta iki devlet gizli bir maddeyle Polonya'yı aralarında pay ettiler. Hitler, İngilizlerin Lehler için savaşa gireceğine ihtimal vermiyordu. Hitler'in amacı Stalin'i caydırıcı bir güç olarak kullanıp İngiltere'yi Polonya'nın arkasında durma konusunda caydırmaktı. Hitler, İngilizlerin daha önce yaptıkları gibi işgali kabulleneceğini düşünüyordu. Polonya işgali. Polonya'nın uzun gayretleri sonucunda yaklaşık 1 milyona yakın asker çıkarabilmişti. Lehler süvarilerine haddinden fazla güveniyorlardı. Lakin Alman panzerlerine karşı süvarilerin hiç şansı yoktu. Cephedeki Alman sayısı ise yaklaşık 2 milyona tekabül etmekteydi. Ortada henüz bir savaş ilanı bulunmadan 1 Eylül 1939'da Alman orduları sınırı geçerek saldırıya başladı.
Alman orduları hiç zorlanmadan önemli mevzileri ele geçirdiler. 3 Eylül 1939'da Birleşik Krallık ve Fransa Polonya'yı yalnız bırakmamak için Almanya'ya savaş ilan etti. Böylece çoğu kişinin ihtimal dahi vermediği İkinci Dünya Savaşı başladı. Alman saldırılarına dayanamayan Polonya orduları daha fazla direnemeyerek geri çekildiler. Almanların Polonya'yı kuşatma altına aldığı vakitlerde Kızıl Ordu sınırı geçti. Varşova'da tamamen kuşatılan Lehlerin doğuda birliklerinin bulunmamasından dolayı Ruslar herhangi bir savaş gerçekleştirmeden kolaylıkla Doğu Polonya'yı ele geçirdi. Polonya'nın bu denli düşüşü İngilizleri ve Fransızları bir hayli şaşırttı. Onlar Polonya'nın en az 2 ay dayanabileceğini düşünüyorlardı. Polonya'nın bir hafta içerisinde hezimete uğraması ve işgal edilmesi Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Adolf Hitler'in Polonya'dan sonraki hedefi daha önceden aralarında musibet olan Fransa olacaktı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanların hezimete uğramasının ardından Alman halkını aşağılamışlar ve Alsas-Lorraine'i Almanlardan almışlardı. Şimdi intikam sırası Almanlara geçmişti. Doğu Polonya işgaliyle yetinmeyen Stalin, Baltık ülkelerine gönderdiği notada Sovyetler Birliği'ne yakın hükümetlerin iktidar olmasını istedi. Ve hemen ardından Kızıl Ordu Letonya, Estonya ve Litvanya topraklarına girdi. Bu ülkelerde yapılan seçimlerde hükümetler Sovyetler Birliği'ne katılma kararı aldılar. Bununla da yetinmeyen Sovyetler Birliği Finlandiya'ya saldırdı. Kısa bir süre sonra Sovyetler Birliği Finlandiya ile anlaşma yaparak savaş sona erdirildi. Hitler, Batı cephesinde çok fazla silaha ve ekipmana ihtiyacı olacağını bildiğinden dolayı İsveç'ten alınan demirin sekteye uğramaması gerekiyordu. Bu durumdan endişelenen Hitler, Norveç'i işgal etmeye karar verdi. Alman orduları çok hızlı bir şekilde Danimarka'ya girerek Danimarka'yı tamamen işgal ettiler. Müttefik kuvvetleri ise Norveç'e yardım göndermişti. Fakat Alman kuvvetleri o kadar hızlı davrandı ki kısa bir süre içinde Norveç tamamen işgal edildi. Almanlar ardından gözlerini batıya diktiler. Almanların Birinci Dünya Savaşı'ndaki planını müttefik devletlerin bildiğini bilen Hitler bu planı uygulamayacaktı. Müttefik devletleri ise tam da bu plana göre hazırlık yapmışlardı. Almanların yeni planına göre Güney Belçika ve Lüksemburg arasında Ardenler Ormanı'ndan geçilerek müttefik güçlerin ikiye bölünmesi sağlanacaktı.
10 Mayıs 1940'ta Alman kuvvetleri Belçika ve Hollanda sınırını geçerek saldırıya başladı. Müttefiklerin dikkatini Belçika-Hollanda sınırına çeken Almanlar Ardenler Ormanı'ndan geçerek Sedan'ı ele geçirdi. 14 Mayıs günü Hollanda teslim oldu. Daha sonrasında Almanlar güneydeki birliklerini kuzeye yönlendirerek müttefik kuvvetlerini sarmayı başardı. Müttefik kuvvetleri Dunkirk limanında sıkıştılar. Saldırılara daha fazla dayanamayan Belçika'nın 28 Mayıs'ta teslim olmasıyla savunma hattı çöktü. Almanların müttefik kuvvetlerini tamamen sıkıştırdığı anda Hitler Alman kuvvetlerine dur emri verdi. Bu fırsatı değerlendiren müttefik kuvvetleri tahliye gemileriyle kurtarabildikleri kadar askeri kurtardılar. Dunkirk'in düşüşünün ardından Almanlar Fransa'nın kuzeyinden saldırıya başladı. 22 Haziran 1940'ta Almanya ile Fransa arasında bir anlaşma yapıldı. Anlaşmaya göre Kuzey Fransa ve Manş Denizi kıyılarını oluşturan topraklar Almanya'ya bırakılacak, güneyinde ise Almanlara bağlı Vichy Fransa'sı oluşturulacaktı. Daha fazla böyle videoların devamı için kanala abone olup videolara like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. 3. bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.